Başkan, Sayın Genel Sekreter, değerli delegeler, sizleri Hak İş Konfederasyonu Öz İplik İş Sendikası adına saygıyla selamlıyorum. Alınan kararların şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşadığımız Kahramanmaraş merkezli ve on bir ili kapsayan deprem felaketiyle ülke tarif edilemez bir acıyla çok zor günlerden geçmektedir. Birlik ve dayanışmanın kıymeti e, olduğu bu dönemde uluslararası boyutta farklı ülkeler ve sendikacı dostlarımız tarafından acımızın paylaşılması çok anlamlı ve kıymetlidir. Bu anlamda öncelikle özveriyle gerçekleştirilen bütün katkılar için minnettar olduğumuzu belirtir, hepinize teşekkür ederim. Bizler Öz İplik İş ailesi olarak bölgedeki işyerlerimiz ile depremin ilk gününden itibaren irtibat kurarak emekçiler ve aileleriyle sağlık ve güvenli bir yaşam alanı oluşturulması noktasında çabalarımızı sürdürmekteyiz. Yıkımı yaşamaya, yaşama dönüştürmeye yoğun çaba gösterdiğimiz bu günlerde küresel piyasalarda Ukrayna-Rusya savaşı ile piyasaların da temel bir şekilde etkilendiğini görmekteyiz. Yoğun enflasyonun yanı sıra enerji fiyatlarındaki artış her şeyin fiyatındaki artış demektir. İstihdam ve ihracat yoğun yapısıyla tekstil ve hazır giyim sektörü, kur dengesizlikleri, enerji krizi ve girdi maliyetlerindeki artış sebebiyle ilk ve en belirgin etkilenen sektör olmuştur. Süreç itibariyle fabrikaların üretiminin küçülmesi ve faaliyetlerini kapatmasına neden olan olumsuz koşullar emek yoğun bu sektörde işçilerin iş ve gelir kaybı yaşamalarına neden olacaktır. Yeşil dönüşümün iş gücü piyasası üzerinde yarattığı etkiler açısından baktığımızda ise ülkemizde ve dünyada yaratılan ve dönüşen işler arasında benzer, benzerlikler bulunmaktadır. Yenilenemeyen enerji kaynaklarımızın verimsiz ve aşırı kullanımı yüzünden iklim değişikliği ve küresel ısınma tehdidi büyümektedir. İklim krizi, kuraklık, açlık, salgın, hastalık, kitlesel göç gibi sosyoekonomik problemlere yol açmaktadır. İş gücü piyasasının sürdürülebilirliği ve iklim değişikliğine uyumu öncelikle adil geçiş ile sağlanmalıdır. Dijitalleşmeye geçişte bedeli kimin ödeyeceği ve bundan kimin fayda sağlayacağı kilit noktadadır. İşçiler ve sendikaları kendilerini ilgilendiren bu konuda karar verme sürecinin bir parçası haline gelmelidir.
Aynı zamanda bu konu işçilerin uluslararası dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Yeşil geçiş sürecinde yaratılacak olan işlerin güvenceli olmasının, denetlenmesi ve takibinin yapılmasının bu noktada kayıtlı istihdamının ve örgütlü güçlü yapının önemini ortaya çıkarmaktadır.
Rafi.
Okey. Sözlerime son verirken yaşanan tüm sorunları sektör farkı gözetmeksizin ele alan, üye sendikalarla dayanışmayı benimseyen Industriall Avrupa Federasyonu'na dayanışma için teşekkür ediyor. Konferansa başarılar diliyorum. Herkes için iyileşme, herkes için güçlü bir ses, güçlü bir industrial, güçlü, sosyal, adil bir dünya demektir. Teşekkürler.